Sol tarafa koyuyoruz. Alt toprağı da sağ tarafa koyuyoruz. Üst toprak şöyle 15-20 santimlik alan bakterilerin ve toprak canlıların çalıştığı alandır. Onun için buradaki toprak içerisinde <clears throat> ağaç köklerinin çürükleri vardır. Bakteri şeylerin, toprak canlılarının çürükleri vardır. Ölmüşlerde çürükleri vardır. Tamam. Şimdi bu naylonunu yavaş yavaş çıkarıyoruz. Bak bir elimizle ağaçtan tutuyoruz. Bir elimizle böyle bu naylonu mutlaka çıkarıyoruz. 8 yaşında babamdan fidan dikmeyi öğrendim. Babam da bana vasiyet etti. Oğlum dedi fidan dik dedi. Kurda, kuşa, tüm canlılara faydası olur dedi. İnsanlarla uğraşmaktan çok daha iyidir dedi. Ne kadar fidan dikersen dedi o kadar sevap olur. Ülke içinde o kadar iyi olur. Tüm hayvanlar için o kadar iyi olur dedi. Ben de babamın vasiyetini tuttum. 20 yaşlarına kadar o vasiyet üzerine her yere fidan diktim. Fakat 20 yaşlarından sonra iklim krizini hissettim. Ülkemizdeki içilebilir suların hızla azaldığını, verim toprakların azaldığını, suyu ve verim toprakları çoğaltanın fidanlar olduğunu, ağaçlar olduğunu öğrendim. Ondan sonra da iklim krizine karşı fidanlar dikmeye başladım. Tabii bilinçlenmiştim, yaş 30'du. Bu çalışmaların bazı okullarda, bazı öğretmenlerde dikkatleri çektiler. Onlara da ben artık yürüyüş grupları kurdum. Onlara da fidan dikmeyi öğretiyordum. Bazı öğretmenler beni okullarına davet ettiler. Derken okullarda faaliyet yapmaya başladım. Biraz daha yükseltelim.
Okullarla, Kayseri'de 63 okulla toplu faaliyetler yapıyorum. Toplu fidan dikimleri yapıyorum 10 senedir. Ve artı ferdi olarak fidanlar dikiyorum. İşte köylerde köy meyvelikleri, köy ormanları kuruyorum. Şu an Kayseri'de 18 köyde çalışmam var. Ben şöyle düşünüyorum. Köylerde köylünün bağı, bahçesi, kapı önü boş duruyor. Eğer biz buralara imece usulü meyve fidanlarıyla doldurursak buraları, özellikle tarla kenarlarını, köylüyü hareketlendirmiş oluruz. Muhtarları, köy kalkınma derneklerini hareketlendirmiş oluruz. Bir düşünün, 80 milyon nüfusumuz var. 80 milyon nüfusumuzu, yani her kişi adına, her aile, her aile ferdi adına 10'ar tane fidan dikse sadece bir defada 800 milyon fidan eder meyve fidanı. Bu kadar meyve fidanı ülkemizin ekonomisini kalkındırır.
Bugün burada ağaç dikmek için çok mutluyum yani bulunduğum için. Antrenörlerim buna işte eşlik etti. Muay Thai Federasyonu As Başkanımız, antrenörüm Göksel Cingöz, onların yardımıyla burada bulunuyorum. Ağaç diktiğim için mutluyum. Topluma faydam olduğu için daha mutluyum.
Arkadaşlar, azot ağacın köklenmesini güçlendirir. Artı biraz da yağmur suyunda kükürt vardır. Kükürt de
Özellikle Muay Thai Federasyonu olarak biz sosyal projelere önem veriyoruz. Çocuklarımıza da özellikle fidan çevre konusunda, ülke duyarlılığı hakkında, milli manevi değerler hakkında devamlı kamplarda eğitimlerini veriyoruz. Sporcu sadece ringlerde yarışmacı olarak değil de aynı zamanda topluma duyarlı, çevreye duyarlı birer yurttaş olmaları için elimizden geleni yapıyoruz.